Kopenhag'da ikinci gün Nyhavna'dayız. Şükürlerle dönüyoruz.
Yaşasın güzel Trondheim'ımız.
<laughs> Kopenhag'da ikinci gün Nyhavna'dayız. Evet, bugün geri dönüyoruz. Pardon. Merhaba, Damla da burada.
Merhaba. <laughs>
Artık çok yorgunuz. Dönsek iyi olur diye düşünüyoruz. <laughs> Ee, Kopenhag'da ikinci günümüz. Üçte de gemimize binip Norveç'e geri döneceğiz. Bir on dokuz saatlik yolculuğumuz olacak gemiyle.
on dokuz muymuş şu an? Bayağı çokmuş.
on dokuz ediyor toplam on dokuz ediyor.
Ama uyuyacağımız için sıkıntı olmayacak inşallah.
Evet.
<laughs>
Uyuyacağız. Bakalım ne aktiviteler yapacağız ben de bilmiyorum.
Evet, orada da çekim yaparız. Ben çünkü bayağı ilginç.
Orada da biraz çekim yaparız, evet.
Ben yıllardır merak ettiğim bir şeydi, o yüzden heyecanlıyım bayağı.
Evet.
<laughs>
Bunu başarırsak en azından ileride yaşlandığımızda da cruise'lara binebiliriz diye kendimizi avutabiliriz biraz. Ee, Oslo'ya döneceğiz. Sonra da Oslo'dan da evimize doğru gitmeye devam edeceğiz.
O da biraz zaman alacak gibi.
O da biraz olacak. Arada bir yerde daha duracağız.
<laughs>
Ama e, sonuçta evet, uzaktayız.
Trondheim'de yaşamanın zorlukları. <laughs>
E, uzak hizmeti gibi. <laughs> Biraz zaman alıyor gitmek. Hava bugün güzel ama bu güzel bir şey.
Ama bugün evet güzel, biz gidiyoruz diye herhalde böyle oldu.
Herhalde.
Ama yine de yağmur yağar bence bugün de.
Şu hava
Bugün de yine siyah bulutlardan var çünkü.
olabilir. Dün çok ilginçti gerçekten. E, takipçilerimizle de buluştuğumuzda falan bir anda hava kapatıyor. Yağmur yağıyor ama nasıl yağmur?
Dün toplamda beş altı kere falan yağdı herhalde gün içinde ama yağmur yağıyor, sonra ardından bayağı güzel güneş açıyor falan.
Çılgın. Evet. Evet.
Hani o, o orası bayağı garip.
İnsanlar da bekliyor zaten. Oradan da belli yani böyle hani geçici oldu.
Evet.
Bize garip geliyor mesela, ben Trondheim'da yağmur başladı mı bir iki gün yağıyor bizde. Ama o kadar yoğun yağmıyor.
Bir öyle. Bir de şey, hani yağmurdan hemen sonra bir anda çılgınca güneş açmıyor genelde Trondheim. Hani hava kötü gider o gün genelde.
Yok. Evet.
Hani ki biz Trondheim'ın havasını çok hani stabil olmayan hava diyorduk.
Evet.
Daha, daha stabil olmayanları varmış.
Bize
<laughs>
şükürlerle dönüyoruz <laughs> şehrimize.
Yaşasın güzel Trondheim'ımız.
<laughs>
<laughs>
Ya burası da hava güzel olsaydı daha da bizi mutlu edecekti aslında ya.
Ya evet, bundan bir iki hafta önce bayağı güzelmiş burada.
Evet.
Ama gerçi bizim orada da güzeldi o sırada.
Evet.
<laughs> O da ayrı mesele tabii.
Bu arada gezi rehberi tips olarak yine bir şey söyleyeyim. Ee, şey, bir sürü otopark yerleri var eğer arabayla gelirseniz ama e, sokakta da çok güzel park edecek yerler bulunuyormuş. Yani doğru yeri bulursanız en azından e, böyle zonlar var. Kırmızısı daha pahalı oluyor. O kapalılarla aynı ama yeşil zonları bulduğunuz zaman yirmi krona kadar düşebiliyor saati ki bu burası için iyi bir rakam gibi görünüyor.
Evet yani evet ama şey yani aslında herhalde en ideali arabayla gelmemek şehir merkezine belki.
En ideal arabaya gelmek ya da bir tanıdığın olacak, arabayı oraya bırakacaksın.
<laughs>
<laughs> Böyle bir teklif aldık sağ olsunlar ama yapmadık bugün <laughs> yerimizden dolayı.
Evet.
Evet, devam ediyoruz. Birazcık Nyhavna'yı göstereceğiz size. Burası çok güzel bir yerdi. Geçen geldiğimizde de görmüştük.
Ha, üç, üç kere geldik. Üçünde de <laughs> buraya geldik. Nedense başka yere gitmiyoruz. <laughs> Ayağımız alıştı buraya.
Evet.
Hoşumuza gidiyor.
Evet.
<laughs>
Kanal turları.
Böyle her yerde Danimarka bayrakları görüyoruz. Sanki böyle seçim olacakmış gibi falan ama herhalde burası da Nyhavn'ın meğersem üç yüz ellinci yılıymış.
Ha, değil mi?
Göteborg'da dört yüzüncü yılı kutladık. Burada üç yüz ellinci yılı. <laughs> Şansımız her yerde bir kutlama var.
Ama Trondheim birinci yılını kutladı.
Evet. En büyük Trondheim.
Bunu da söyleyelim. <laughs> Büyük Trondheim.
<laughs> En yaşlı.
<laughs> Elini öpsünler.
En yaşlı. <laughs>
Burası çok tatlı bir yer. Böyle hatta şeylerde falan da galiba aldığım magnetlerde falan da hep bu, bunların şuradaki evlerin şeyleri çıkıyor.
Hmm.
Renkli renkli güzel. Turist, bayağı turistik de bir yerde tahmin ediyorum.
Evet.
Hafta içi bu kadar çok kişi, büyük ihtimal çoğu turisttir.
Evet ki daha öğle saat, yani saat on iki bile olmadı, bayağı kalabalık yani.
Canavliyle gezen turistler.
<laughs>
Bira kahve içen turistler. Hava bozuyor.
Tuvalete koymuşlar böyle. Peki.
Ama
Bitti.